Hepinize merhabalar arkadaşlar. 7 Days'ın 4. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız gibi en son nerede kalmıştık? En son ikinci günü tamamlamıştık. Argo ile konuşmuştuk yatmadan önce. Bize sorular sormuştu. Biz de en son orada kalmıştık ve şimdi 3. günden Seçin adlı bölümden seçmek diyor. Bu bölümden gideceğiz. Bakalım neler olacak orada. Bu sefer yoldaşlarınız sizinle ilgili karar verecek diyordu. Bakalım ne olacak? Kill anne diye uyandı. Yani yine bir rüya görmüş büyük ihtimalle. Yani dün gece kimi öldürdüğünü bilmiyorum da herhalde babasını öldürmüş abi. Yani biz burada niye Balam'dan olabilirlik onu bilmiyorum. Hani hala elimdeki silahı hissedebiliyorum falan. Yani büyük ihtimalle bu babasını öldürdü abi herhalde. Yani herhalde böyledir abi, bilmiyorum. Yani gerçekten sakin olmamız lazım geri döneceksek. Çünkü burada her an ne olacağı belli olmuyor. Uzun zaman oldu diyelim. Annem hakkında diyelim abi. Yani anlaşılan babası hem annesini öldürmüş hem bunu öldürmüş. Bu da babasına sıkmış gibi duruyor. Annesi ölmüş mü?
Yani anlaşılan herkes yattığı zaman rüya görüyor. Bu rüyalarda gerçek hayatlarından birer kesit oluyor. Aslında sormadım dersek üzülür abi. <laughs> Fark ettim söylediğinden çok daha eğlenceli olduğunu. İyi bakalım. Yani bir yerde çok uzun süre kalırsak bu Balaam sadece bizi mi arıyor nedir? 2 saat sonra kesin görmüş abi Argo'da. Yani Hilde gerçekten sana ne bunlardan? Herkese yapışmışsın. Yani fazla şey yapmayalım şimdi ya Argo'ya. Hani adam abi söylemek istemiyor belki de. Argo'nun da fazla üstüne gitmeyelim. Yani şu an terslemeye gerek yok abi. Yani ne oldu abi bilemiyorum.
Yani çocuğa yine laf atmayalım abi Argo'ya. Aynen abi 3. güne geldik artık bir şeyler de yapmamız lazım. Yani Hilde'nin ben görevini yapacağını düşünmüyorum abi. Hilde bence görevini yapamayacak. Yani hiç takmıyor bile görevini. Görevi de ne zaten daha tam o da bilmiyor. Mektupları birine ver diyor. Mektup hakkında, insanlar hakkında düşünceni yaz, birilerine ver diyor mektupları. Yani hiçbir yere varamadım diyelim abi. Çünkü ne yapacağız? Birini öldürmemiz lazım. Evet sensin geri zekalı. Yani Hilde eşeksin. Öleceksin gideceksin. Gelmiş burada geyik yapıyor. Yani bir söylemesin adam. Bizi ilgilendirmez. Bize sıkmayacaksa bizi ilgilendirmez abi. Yani vallahi abi ben aslında alttakine daha yakınım. Bunların bireysel görev olduğuna daha yakınım. Çünkü ben ne kadar yoldaş kazanırsam benim için o kadar kötü. Yani ben birini öldürmem lazım. Birini öldürmem lazım ki şey olsun. Adı neydi? Görevimi yapabileyim. Yoksa ne yapacağım? Bazı görevler tek başına yapılmaz. Yani bazı görevler tek başına yapılmaz da. Benimkisi tek başına yapılması lazım mesela. Birini öldürmem lazım. Yani dost bulup bulup şey mi yapacağım? Ama bunu söyleyelim. Artsın en azından aramızdaki şey. Yani Argo sen niye bize katıldın? Yani birlikte kalmak faydalı olabilir ama benim birini öldürmem lazım acilen abi. Üçüncü güne geldik, ben daha birini öldürmedim. Pusulanın bize kaç günlük yol göstereceği belli değil. Ne diyor? Yani ekipmanlarımızı tanıtalım diyor.
Yani ne onun planı mıydı abi? Argo'nun planı mıydı diyor. Yani pusulamız var abi. Mecbur muyum falan orada kıvırmanın anlamı yok. Pusulam bir kriz anında çalışıyor. <laughs> Birini öldürdüğünde çalışıyor abi pusulam, yani yapacak bir şey yok. Söyleyeceksin. Bu saatten sonra hani başkalarının ölmesini <laughs> olabilir ama. Hani bizim birini öldürmemiz lazım. Niye haksızlık abi? Argo da bize açıklasın o zaman görevini. Bu da var. Abi sen de söylemelisin o zaman. Doğru. Biz de söylemeseydik o zaman abi. I am impressed. Sadece reddet ya. Aynen öyle abi. Ölüme aç olan bir pusula. Haklı abi, yapabilirim. Doğru abi, yapabilirim. O yüzden beni bırakın gidin. Abi Argo haklı. Ben olsam ben de böyle düşünüyorum açıkçası. Yani evet, başta belki birini öldürme şansımız var ama sona yaklaştıkça kurtulmak için birini öldürebiliriz.
Hilde de haklı. Yani bir silahın var, bizim yanımıza geldin. Gerçekten Hilde Argo'yu tamamen eziyor abi, o da var. Yani kimin peşinde olduğunu söylemedin, ne yapman gerektiğini söylemedin, bizim yanımıza geldin. Yani neden bizi kurtardın orada? Abi Hilde'den korkmak değil de. Abi Hilde tamam yeter. Teklif derken? Yani inşallah hepimizin yararlanabileceği bir şeydir. Vallahi açıkçası ben bu Balaam'ı öldürmek ve Hilde'nin gerçekten aynen abi Hilde bunu fazla umursamaz da. Yani büyük ihtimalle Argo, aynen bak. Argo için de burada bir şeyler var büyük ihtimalle. Yoksa Argo neden boş yere Balaam'a saldırmayı önersin? Demek ki bunun görevi de bir Balaam'la ilgili bir şeyler olabilir bunun görevinde. Zaten ben abi dünden razıyım. Yani ben dünden razıyım çünkü Balaam'a sıktığımız zaman benim pusulam çalışacak. İstediğim bu Argo abi, biraz sorgulayalım. Yani senin görevin demek ki bununla ilgili bir şey. Sen bize bir şey söylemiyorsun ama bizi buraya yönlendiriyorsun. Burada benim çıkarım var, doğru. Ama senin buradaki çıkarın ne? Yani herhalde boş yere Balaam'ı öldürelim demiyorsun. Hadi bakalım Argo. Vallahi Argo'dan biraz şüphelendim. Umarım hedeflerimize birlikte ulaşırız abi. Yani takım bakım önemli değil.
Babası ne yapıyor abi bilemiyorum ki. Bir adam var burada. Biz buna sıkıyorduk. Biz bu siyah herhalde babası şu. Ama bizim sıktığımız adam şuydu. Şu kapşonlu olandı. Babası o şişko herhalde. Hani okuyorum buraya da. Patron beni gördüğüne sevindi. Onlardan sadece birini çıkarmam gerekiyordu. Ama 10 tanesini öldürdüm. Maşallah. Ve hikayeyi anlatmak için geri döndüm. Dürüst olmak gerekirse benim gibi bir çocuğun bu kadar büyük bir işe koymalarının tek sebebi hayatta kalıp kalmayacağımı umursamaları. Terörist bir saldırı olması gerekiyordu. Daha sonra kendinizi havaya uçursanız da patlasanız da patlamasanız da düşmandan korkuya neden olan türden. Yani diyor ki bizi gönderdiler, ben 10 tanesini öldürdüm. Artık geri kalan artık beni umursamıyorlardı. Ölsem de patlasam da düşmanı korkuturdu diyor. Fakat yine de beni bu şekilde feda edebilir. Yetiştirmedi. Ve sadece korkutmamız gereken düşmanlarımız yok edildi. Patronun bundan dolayı ondan çok memnun olduğunu duydum. Güzel bir gündü. Patronun övgüsünü almış yani. Tek başına 10 tane terörist öldürmüşsün. Ya abi güzel. Dördüncü gün vicdan ve şüphe. Yani üçüncü gün fazla uzun sürmedi ama Argo ile ilgili biz bayağı bir şey öğrendik. Biz bu bölümü burada bitirelim. 7 Days'ın 4. bölümünün 3. gününde tamamladık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.